Merhaba, ben Remzi Dayan, Diyarbakır Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanı. Pandemi süreci yaşadık. Pandemide neredeyse hayat durdu. Hayat felce uğradı. Bu spor da etkilendi. Sporun müsabakaları iptal oldu. Herkes evlere tıkandı. Bu zorlu süreçte en azından bir nebze atlatmak için kulüplerimize bir destek arayışımız oldu. Şimdi kentin sorunları çok. Bilhassa amatörlerin sorunları çok. Çünkü amatörler övey evlatı. Deminden beri söylüyoruz ki yani hiç kimse katkı sunmuyor. Biz ev ev dolaşıyoruz, kapı kapı dolaşıyoruz, kurum kurum dolaşıyoruz ama he deyiliyor, devamı yok. Ee, bir kere kulüplerimize gerçek anlamında e, Büyükşehir Belediyesi'nin amatör bütçesinde, yani kendi öz kaynaklarının e, toplam gelirlerin binde yedi bütçesinin amatör kulüplere yönelik harcaması önemlidir. Alıyor bir spor vakfına veriyor. Yok okullar arası bile minik bile bir turnuva falan yapıyor. Bilem şu bu yapıyor. Kulüplerin parasını gidip amatöre harcıyorum diye oraya sevk ediyor. Öyle değil. Şimdi orada yasa bunu söylüyor ki. Diyor ki binde yedi Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi amatör spor kulüplerine yardım akti, nakdi ve aynı yardımda yapabilirsiniz. Yapman lazım. Ha bu aynı ve nakdi yardımı köy okuluna, köy sporuna veya da sporla ilgisi olmayan vakıflar, derneklere veriliyor. Gelişi güzel organizasyonlar yanında şeyler yapılıyor. Bu bütçe oraya harcanıyor. Yine amatör kulüplerimiz öksüz duvarların altında. Valiliğe defalarca biz gittik, rapor verdik, dosya verdik. İşte kulüplerimizin isimlerini, ihtiyaçlarını, başkanların telefon numaraları, irtibat numaralarını falan hepsi dosyalar halinde hem kendisine hem de spor daire başkanlığımıza verdik. Hep tamam dediler. İşte ihale aşamasına geliyoruz. İşte biz şu anda bilem e, onlarla irtibat halindeyiz. Yok işte daire başkanları değişti. Yok işte valimiz şu anda hazır değil falan ve valimiz gitti. Valimiz gitti. Yeni gelen bir valimiz var. Yeni gelen yeni umutlarla geliyor. Yeni umutlarımız içimizde yeşeriyor. İnşallah Sayın Valimiz e, amatöre daha sıcak bakar ve amatörün ihtiyaçlarını, amatörün gereksinimleri ve amatörün desteklerini esirgemez. E, Diyarbakır'a Büyükşehir Belediye, Belediyesi olarak, valilik olarak acilen büyük şehirlerden hepsinde amatör evleri vardır. Mutlaka acilen bir amatör evinin olması, olması lazım ki spor camiasının bir araya gelmesi lazım. Şimdi bizim geçmişte raporlarımız ta e, Başbakan Binali Yıldırım e, Yıldırım olduğu dönemde e, Ulu Cami'nin karşısındaki mitinge Diyarbakır amatörün sorunlarını oluşacak bir oluşturulan bir rapor kendisine sunduk.
Bütün sorunlarımız, işte tesis sorunlarımızı, kulüplerin maddi sıkıntılarından tut, e, tartan pistimizde, kapalı spor salonumuzda, yüzme havuzu, e, kapalı ve açık yüzme havuzlarımızda, e, tekvando, minder sporları yapan arkadaşlarımızın bütün sorunları orada mevcut, onları kendilerine ilettik. Ve şimdiye kadar e, kaç tane başbakan değişti ve başbakanlık ortada kalktı, başkanlık sistemi geldi. Bu başkanlık sisteminde bugüne kadar valilerimiz geldi, mülki amirlerimiz geldi, belediye başkanlarımız geldi. Her gelişlerinde biz e, bu sorunlarımızı onlara da taşıyoruz. Kılıçdaroğlu Diyarbakır'ı ziyaret ederken de yine ben Ticaret Odası Başkanı Mehmet Kaya olmak üzere Sezgin Tanrıkulu'yla beraber biz Diyarbakır amatörün sorunlarını oluşturacak bir listeyi kendisine sunduk. Zaten o da basına da yansıdı. Ve hatta onu sunarken de birebir ayrılırken de görüştüğümüz vakit bir dosyada çözüm odaklı e, bir dosyayı da kendisine sunduk. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne verilmek üzere bizzat Genel Başkan'a teslim ettik ve Genel Başkan dedi ki ben bizzati başkana ben kendim senin dosyanı vereceğim ve Diyarbakır'daki amatör camiası sizin de selamınızı söyleyeceğim.
İstersen bir şarkı da söyle başkan.